Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brotato oynuyoruz ama Brotato'da yaptığım küçük bir hatadan size bahsetmek istiyorum. Tek elli karakteriyle birlikte beşinci seviye yendiğimi görebilirsiniz. Ne kadar zor yendiğimi anlatamam ama mikrofon ses kaydını almamışım. Bir de ayrıyetten oyunun ses kaydını da almamışım. Ya bununla canımızı sıkmadan çok ben sıktım çünkü canımı. Neyse, bugün oynayacağımız karakter şanslı karakteri olacak. Çünkü daha önce oynadığımızda pek becerememiştim bu karakteri ve çok oynamak istiyordum bir daha. Çünkü şansın bence kıymetini bilemedik oyunda. Hani şans daha kırık bir şey normalde. Bakalım, bence güzel karakter. Şimdi şansla birlikte ne iyi gider? Herhalde burada sopa alacağım ya. Evet evet, sopa en mantıklısı olacak. Yine tehlike zorluğu beşi açıyorum. Yeter artık, oyun aşırı zor bu arada. Bir yerlerim yırtıldı demek az kalır ha. O tek elliyi yenerken. Neyse, bunu da yeneriz inşallah. Ve bugün şanslı karakteriyle ne yapılabilir? Ya şanslı karakteri ufaktan anlatmam gerekirse, şans istatistiğinin bize kazandırdığı şeylerden bahsetmem gerekirse, şans istatistiği bize şöyle güzel bir bakalım. Düşman öldürdüğünde eşya, bak bir dakika, <laughs> düşman öldürdüğünde eşya veya tüketilebilir eşya bulman yüzde yirmi beş daha olasıdır. Dükkandaki eşyaların seviye yükseltmeleri nadirliği artar. Yani kısaca ben bitki bir şey, hani ağaçlar çıkıyor ya, ağaçları öldürüyorum, içinden chest çıkıyor. Bunların olasılığı yüzde yüz yirmi beş arttı ve buradan daha iyi itemler çıkabiliyor gibi düşünebilirsin. Bence çok iyi. Bence güzel. Buradan hasar ve hızı alalım. Çünkü çok iyi. Bir de sopa da geldi oğlum. Daha ne isteyeyim. Sopamı verdiniz. Sopanın da şeyden dolayı aldım. Hani daha fazla sopa biriktirince hani hasarı artıyor ya. İlk başlar bizi bir idare etsin beyler. Büyük ihtimalle daha kırık bir eşya bulabilirim sopadan. Bilmiyorum. Bakacağız. Bak gördün mü? Mesela bir tane ağaç kestim. İçinden direkt bana sandık geldi. Bunu mesela kullanarak oynayabilirsek şansı bayağı iyi olacak. İnanıyorum. Burada saldırı hızı veren bir şey geliyor ama gerek yok. Çünkü zırhımızı düşürmek bizim ölümümüz. Şimdi neye ileri gideceğimize bir düşünelim, tartalım. Ne yapalım? Burada kaçınma gelirse alırım, tamam mı? Kaçınma veya şey, şans. Bak kaçınma şans gelmiş. Bunun ikisinin arasında kalırsak kaçınma alırız. Hasar, hız alamadım. Olabilir. Sıkıntı yok. Burada semavi balta belki alınabilir. Bilmiyorum. Ee, kalsın. Şu anlık kalsın semavi balta. Biz biraz daha sopa biriktirmeye devam edelim. Bir de şu şansı gözüme diktim aslında. Gerek yok. Gerek yok. Ona gerek. Şöyle bir elimizdeki itemleri bir almaya çalışalım. Bu arada diğer Brotato videosuna gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Bayağı beni şaşırttınız ha. Vallahi bir şaşırdım. Herhalde YouTube bir keşfete çıkardı bizi. Allah razı olsun YouTube yani. üç aydır yapıyoruz. Keşke biraz daha önceden çıkarsaydın. Ama yapacak bir şey yok. Yine de çıktık mı çıktık. Ve bayağı iyi. Yani iki günde en popüler videomuzu geçtik yani. Düşünsenize. En popüler videom üç ay önce attığım bir videoydu. O da üç yüz elli falan izlenmişti. Bu iki günde dört yüz izlendi. Bayağı iyiydi benim için. Onun için size teşekkür ederim ilginiz için diyorum. Sağlık yenileme geldiğinde alacaksın bu arada. Hiç şaşmayacaksın.
Şunları al. Bir de maksimum sağlık veriyorsun. Hasarımı bir tık kısarım. Problem olmaz. Şimdi fark ettiyseniz ben yerden malzeme aldığımda birileri hasar yiyor. Gördünüz değil mi? Benim amacım oyunda ne kadar fazla eşya düşürebilirsem, eşya dediğimde şu yeşil şey, bunlarla birlikte hayvan gibi hasar vurabilirim. Anladın mı? Mantığı anladığını varsayıyorum. Çok iyi bir olay. Bunu yapa yapa, bak şu aşağıda mesela şey var. Bunu hemen kırıyorum. İçinden sandık çıkacak. Çıkmadı.
Boş yapma ya bence.
Çıkar, normalde çıkar. Bak şunda çıkar mesela da gidemedik ona. Tamam. Burada sağlık yenileme falan var. Kaçınma geldi. Kaçınmayı alalım. Saldırı hızı veriyor. Çok iyi aslında, alınabilir. seksene alınmaz ama. seksen çok pahalı. Buradan bir sopa daha alalım. Ee, var mı hocam benlik bir şey? Benlik bir şey yok burada. Geç. Bir sopa daha geliyor. Sopaları fazlalaştırmamız çok iyi. Çünkü sopalar bize maksimum sağlık veriyor ve de mevcut sopa sayısı kadar hasar sağlıyor. Mesela artı yirmi hasarım var normalde sopanın içinde. Normalde biz göremiyoruz tabii. Ama var. Bana güven var orada bir. Bu zırhı da alacağım bu arada. Zırh çok önemli. Tamam. Biz malzeme kasmaya devam baba. Beşinci turdayız. Canımız iyi. Hasarımız da iyi bakıyorum. Bak gördün mü? Hemen sandığımız geldi ağacın içinden. Daha fazla ağaç çıkma olasılığını yükseltebilirsem eğer ki o benim için çok kritik güzel bir şey olacak. Bak iki tane sandık oldu gördün mü? İki ağaçtan iki sandık çıkardım. Bayağı iyi. Bir de şunu da öldürelim çünkü top atmasın kenardan. Sinir bozucu oluyorlar. Bayağı bir hatta sinir bozuculuk raddelerini yükseltebiliyorlar. Bu arada sandıkları almamıza gerek yok elimizde. En son bize teleport oluyorlar. Bak hasar geldi. Alıyorum. Hocam benlik bir şey var mı? Bak kaçınma geldi, alıyorsun. Bu ne? Zırh, hız, hasar, maksimum sağlık. Alıyorsun bak, bunlar alınır. Anlıyor musun? Bu alınıyor. Bak bu da alınıyor. Bunların ikisi de alınır. Bu da alınır. Çünkü sağlık yenileme veriyor. Güzel. Bunlar benim üstüme zıplamasa iyi olur. Aynen. Şimdi bizim karakterin bir debuff'ı var. Biliyorsunuz ki saldırı hızım çok düşük. Bunu arttırmaya yönelik hareketler yapılabilir. Hani yüzde altmış sonuçta. İki tane yüzde on beş bulsam ortalama bir şeyi çekeriz, en azından insani kıvama gelir. Bunu yapılabilir. Ama birazcık kuvvetli olmamız lazım bence bu kıvama gelebilmek için. Hani ben kendim evet olduk beyler, hani okey gibi duruyor çar dediğim anda onu kasmaya başlayabiliriz. O zaman iş yapar. Bak burada ağaçlar var bayağı bir. Ağaçları kırdık. Bir tanesinin içinden sandık geldi. Güzel baba, sandığımı ver. Tüketilebilir eşya neden olmasın yani. Güzel olur. Zırh geldi. Burada tekrar kaçınma oynayacağım. Güzel çünkü kaçınma kim istemez. Sopamı ver benim sopamı. Bir de bunu al, bir de bunu al. Var mı hocam? Ağaçlar tek vuruşta kırılması çok önemli bir şey değil. Ama neden olmasın? Olur yani. Tek vuruşta öldürelim gitsin. Bu ikisini de alacağım. Bunlar da güzel bize katkılarda bulunacağına inanıyorum. Çünkü biri malzeme topladığımda sağlık veriyor. Biri de hız veriyor yani. Hız olursa bu karakterde en azından kaça kaça bir şeyler yapılabilir diye düşünüyorum. Bakacağız. Bak bir ağaç kırdım. İçinden hemen bir sandığımı daha çaktım. Şu yumurtalıkları kırmam gerekiyor. Yoksa içinden boss çıkıyor. Boss çıkmasını istemeyiz dediğim anda çıktı zaten. Etrafta başka top görürsek yumurta kırmam gerekiyor.
Bana çok fazla vuracağını sanmıyorum. Çünkü hem canım çok yüksek hem hasarım biraz fazla. Bir de kaçınmam da az buçuk var. Olabildiğince bu arada hani gidip tamam kırdık onu da. Ağaç kırmam gerekiyor benim. Bak bir tane daha aldık hatta eşya. Şimdi bu kadar eşya çıkması çok mutlu ediyor beni. Normalde bu kadar çıkmaz. Güzel, videonun şansını herhalde. Saldırı hızını biraz daha düşürmek çok aptallık olur bizim için. Bilmiyorum. Olur, olur. Bak bu olur çünkü bizim D N A'miz birkaç kişinin içinden geçiyor. Onlara vurabilirse bayağı kârda çıkarız gibi geldi bana. Hani burada benlik bir olay var mı? Sağlık yenileme alabilirim. Sağlık yenileme gayet mantıklı olacak. Şunu, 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 şunu alıyoruz. Var mı hocam benlik bir şey? kırk toplama. Erken turlarda bu kadar toplama almak mantıklı mı? Sağlık yenilemem ben bunu destekliyor aslında. Sağlık yenilemem destekliyorsa erken turda bu kadar toplama almak çok iyi bir şey olabilir. Alalım. Ya öleceğiz gideceğiz yemin ediyorum. Aldık ama hadi bakalım. Başımız belaya girecek. Daha almadık da alacağım. Param biriksin alıyorum. Bir de birazcık benim sağlık yenileme kasabilmem lazım. Aksi takdirde çünkü benim onu kaldırabilecek bir sağlık yenilemem olmayacak. Toplama da bu arada bilmeyenler için anlatayım. Oyun sonunda aldığımız eşyalar var ya, onun üstüne mesela, mesela kırk aldım. Üstüne diyelim bir yüzde yirmi beş daha ekleyecek. iki yüz topladım. Onu bir üç yüze yuvarlar, anladın mı? Öyle mantıklı düşün. Güzel oluyor o yüzden. Almak mantıklı. Ağaçları gördüğümüzde hemen kıralım. Tekrar sandık için çok güzel oluyor. Bak yukarıda mesela ağaç çıktı. Hemen gidiyorum ağacı kesmeye. Tak diyorum ağacın içinden bak bir tane daha çıktı. Bak şurada bir tane daha sandık var hatta. Taşıyor adam. Öldür onu. Ne olur. Tamam bak kaç tane geldi lan? dört tane aldım bir turda. Baksana ben buradan ekmek paramı döndüreceğim ya. Bunu dönüştür. Element hasarına hiç gerek yok. Gel baba, kritik olasılığı da güzel oluyor. Burada sağlık yenileme bir tane daha alıyorum ki sağlık yenilemem toplamayı kaldırabilsin. Ve toplamayı kaldırabilecek bir sağlık yenileme yapabildim. Şimdi buradan bir sağlık yenileme daha kasıyorum ki artık kendime de bir sağlık yenileyebileyim. Buradan siber topu da alacağım. Bu da her yüzde yirmi beş olasılıkla bir düşman öldüğünde rastgele bir düşmana otuz beş hasar verecek. Bu da gayet mantıklı, güzel oluyor. Bir sopa gelmiş. Sopayı da kilitleyelim. Diğer turumuza geçelim. Şimdi bak görüyor musun? Toplamam geliyor benim. Şimdi dokuzuncu tura bunu getirmemiz aslında çok iyi oldu. Çünkü dokuzuncu tur tam bir kasılma turu olarak geçiyor oyunda. Çok fazla malzeme toplayacağız büyük ihtimalle. Ve bu kadar malzeme gelmesi çok iyi. Şimdi kötü yanı bu benim toplamayı almamın, elbet ki kendime hiç sağlık yenilemiyorum. Durmadan ben şu anda kan torbasına çalışıyor benim sağlık yenileme. Azıcık bir şey kendime de çalışabilecek bir sağlık yenileme kasabilirsem o çok makbule geçecek. O benim çok hoşuma gider. Onun dışında yukarıda çıkan ağaçları kırmam çalış kırmam gerekiyor. Çalışmam değil, kırmam gerekiyor. Ve gördüğün gibi bak bayağı bir eşya görüyorsunuz etrafta. Benim şu eşyaları toplamam bile etrafımdaki kişilerin sayısını azaltmaya yetiyor. Bak bu çok iyi bir olay. Ve ölüyor muyum? Ölmüyorum. Güzel. Bu arada bak dört yüz altmış altı ne diyorsun? Bunu ilk defa gördüm. Ölürüm gibi ya. Daha korkanın çocuğu olmaz.
<laughs> Aa, öleceğiz gideceğiz ya. Sağlık yenileme. Sağlık yenileme, sağlık yenileme, sağlık yenileme, sağlık yenileme. Sağlık yenileme gelmedi biliyor musun? Çok da para harcamak istemiyorum. Belki sağlık yenileme item olarak alabiliriz diye düşünüyorum. Ve burada zırh alacağım. Çünkü az şey yapmam lazım. Ve zırh bir daha geldi aslında. Bir zırh daha patlatabiliriz. Gelsin baba. Burada bunu alacağım. Seni almak isterdim. Alalım hatta. Çok az param kaldı. Bir sağlık yenileme bulmam gerekiyor bir yerden. Tehlikeli noktalara geldik çünkü. Kaçınma toplama veriyorsun aslında. Çok iyi. Bak bunu top mecbur durduracağım burada. Var mı hoca benlik bir olay ya? Ver bir sağlık yenileme ver Allah aşkına hadi be. Vermedi görüyor musun? Sağlık yenileme vermedi. Riske girdik. Ölebilirim. Bilmiyorum. Evet şu an eksiye gidiyoruz. Öleceğim herhalde. Benim bir şekilde meyve toplayıp hani tıkır tıkır yemem gerekiyor ki ölmeyelim. Bir de ben hasar yersem zaten ölümüm olur. Hasar yememem gerekiyor. Bir de birilerine vurursam hani arada bir belki ne bileyim can çalma tetiklenir falan. Bu turu bir şekilde benim atlatabilmem lazım. Ölmek istemeyiz diye düşünüyorum ha. Bu turu atlatabilmem lazım. Ne olur pa- ekmek çık. Ekmek çıktı. Şunlardan hasar yemek bizim ölümümüz olur. Oluyor da zaten şu anda. Tamam. Sıkıntı var mı? Var. Öldüm herhalde. Öldüm. Baba çok açgözlü davrandım ya. Ben neyim böyle ya? Bu ne böyle bir, bu ne biçim bir açgözlülük ya? Tamam ben oraya tekrar geliyorum ha. Canınızı sıkmayın. <laughs> Canınızı sıkmayın öyle. Tekrar onuncu tura geliyorum. Beyler normalde onuncu turda biliyorsunuz ki ben açıyorum. Çünkü kaldığımız yerden devam edelim diye. Ama dedim ki hani dokuzda açayım. Hem dokuzda çok güzel böyle bir görsel şönel var. Şönel. Şöne. <laughs> Neyse ne işte adını bilmiyorum da ölüyor muyum yoksa? O yüzden mi açtım ben burada kaydı? Hoca ölmeyelim artık ya. Yetti yani. Birkaç tane tanıtım yapacağım size tekrar. Biliyorsunuz benim klasik tanıtımlardan hani ne aldım, ne için aldım. Bu build'i bir anlatacağım size. Canınızı sıkmadan tatlı tatlı. Ve bence güzel bir build oldu. Bence hatta diğer build'den bile kırık bir build oldu. Bir de iyi ki ölmüşüz ki çünkü ben bir şey yanlış yaptığımı fark ettim kayıtta. Bratato'nun sesi gelmiyormuş size. Onu fark ettim. Oğlum ben bu ses şeylerini ne yapacağım? Niye böyle bir bugün bir sıkıntı var ama çözemedik. Neyse bunu geri dönüştüreceğiz. Geri dönüştüreceğiz. Burada ne var başka? Şans düşüyor ama çok önemli değil ya. Geç gitsin. Kaçınma veriyorsun. Bilmem. Olabilir. Kaçınmayı ver hadi ya. Şimdi şunu da almış olalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Tamam şimdi anlatayım ben size neden. Evet istatistiklerimize geldiğimizde hıp çok hızlı anlatacağım. Maksimum sağlığımız kırk üç, sağlık yenilememiz sekiz, hasarımız yüzde yirmi, yakın saldırı hasarı bir, element hasarı bir, Bunları ellemedim. Ya menzilli saldırı hasarını düşürmek bizim için bir sıkıntı olmayacağını varsaydım. Kritik hasar olasılığı sıfır, mühendislik sıfır, menzil eksi on altı çünkü menzillik bir işimiz yok. Sopayla kullanıyoruz. Sopada bir sıkıntımız yok o yüzden. Kaçınmamızı kırk sekize kadar çıkarabildik. Diğer turla aynı dereceye çıkardık diyebiliriz. Ve hızımızı dört yaptık çünkü normal hızdan bir tık daha yüksek olsun dedim. Ve şansımız yüz elli. Normalde bunu yüz altmışlara falan çıkarasım vardı ama imkan olmadı ve toplamamız altı çünkü istemeden birazcık da toplama kasmış olduk. İkinci şeylere geldiğimizde çok bir önemli bir şeylerimiz yok. O yüzden hemen eşyalarımıza geçelim. Eşyalarda yakın saldırı hasarı verdiği için kömürü aldım, yoksa hiçbir anlamı yok onu almamın. Ve gümüş mermi aldık şu anda, zaten siz de gördünüz. Bosslar ve elitlere karşı yüzde yirmi beş daha fazla vurmak istedim. Çünkü bossları artık bir keselim istiyorum. Bir de hücum başında malzeme sayısını yüzde yirmi arttırır diyor ya, bu bizim karakterle birlikte çok iyi bir kombin oluyor. Çünkü ben her topladığım bir malzeme için hasar veriyorum. Ve burada kaçınma var. Bu kaçınmayı da aldım çünkü bir de şans veriyordu. Neden olmasın dedim. Ve limonata. Limonatada bir sağlık yeniliyor. Bunun nedeni de şununla iyi bir şekilde kombine olsun diye. Daha fazla ağıt çıkarsa daha fazla yiyecek çıkar. Daha fazla yiyecek demek zaten benim daha fazla can yenileyebilmem demek. Burada tekrar kan sülüğü var. Bunu almamın nedeninin aslında çok bir önemi yok. Sağlık yenileme verdiği için aldım. Ve uzaylı gözü çok güzel bir alan vurduğu için aldım. Zaten şu anki dokuzuncu tura kadar bin iki yüz hasar vurmuş. Bu da çok iyi bir şey. Geri dönüştürme makinesi aldım. Çünkü bunun nedeni de geri dönüştürürsem eğer çıkan malzemeleri gereksizlerini yüzde otuz beş daha fazla malzeme kazanayım diye. Hatta şu ana kadar yüz yetmiş iki malzeme kazanmışım. Ve burada yem aldım. Yanlışlıkla öyle, öyle elime değdi, aldım onu da. Sağlık e, yüzde yirmi beş olasılıkla bir düşman öldüğüne rastgele bir düşmana kırk dört hasar veririm. Yani her öldürdüğüm düşmanda ortalama kırk dört hasar vereceğim. Ve dokuzuncu tura kadar zaten altı bin yüz doksan sekiz hasar vurmuş. Kumar çipi aldım, zırh veriyor. Zırhımızı biraz kısıyor ve kaçınma veriyor. Kaçınmayı biraz olsun yükseltebilelim diye aldım ve buradan zırh tekrar dengeleyelim diye zırh aldım. Ve burada şirin maymunu var. yüzde sekiz olasılıkla malzeme topladığımda bir sağlık yenileyecek. Oh tamam, çok yoruldum. Kafa yaralanması var burada da. altı hasar veriyor ve burada da barışçıları var. dört kaçınma, dört toplama veriyor. Oğlum ne konuştum. Bak ama çok hızlı bitirmedim mi? yüzde elli daha fazla hasar vuralım mı? Bence vuralım. İyi bu arada. yüzde elli hasar vuracağım. Evet. Var mı hoca bizlik bir olay? Bizlik bir olay yok. Tamam. Bütün paramı zaten o elit şeyine yedirttim. Eliti keseceğiz o zaman beyler. O kadar para verdiysek artık onu kesmemiz gerekiyor belli ki. Bir de ben yeni bir taktik buldum şu anda. Birazcık malzemeleri biriktiriyorum. İyi bir boss gibi bir şey çıkınca malzemelerin içine atlıyorum ki etrafım bir anda boşalıyor. Güzel oluyor. O yüzden onu yapın bence siz de şanslı karakteriyle oynarken. Oğlum orayı çok hızlı söyledim. Nefesim tükendi biliyor musun? Gerçekten bir yoruldum şu anda. Neyse ama çok hızlı anladığınızı varsayıyorum. Güzel oldu ya. Güzel, hızlı anlat. Tane tane mi anlatsaydım daha iyiydi bilmiyorum ama böyle daha böyle hoş geldi bana. Hızlı anlat. Bu arada buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Bir de like ve aboneni de atarsan kenardan ayrıca mutlu edersin beni. Çünkü gerçekten insan motive oluyor.
Orada abone ve like'ın artış göstermesi diyor ki ha, insanlar gerçekten demek ki yaptığım şeyi beğeniyor. O yüzden daha fazla çekesim geliyor. Burada zırh ve maksimum sağlık veriyor. Hızı biraz düşürüyor ama sıkıntı yok. Hızın düşmesi bize koymaz. Hatta burada hız çıkarsa hız alırım. Evet, hız çıktı, hızı alalım. Yakın saldırı hasarı, sağlık yenileme, itme. Ne diyorsun ya? Hoş geldin. <laughs> Mamut ne kadar iyi lan. Yakın saldırı hasar yirmi mi? Sağlık yenileme mi? Tam beni anlatıyorsun. O bir de benim sevdiğim eşya gelmiş. Yeni görüyorum. Kanat gelmiş. Lan niye bu kadar sevindiysen sen kırk yıllık arkadaşımı gör. Oğlum kanadı çok severim ben. Bu kadar hız veren, bu kadar menzil veren filan. Oho bu da çok... Oğlum ne oluyor? Hepsini almam lazım. Tamam, hepsini alacağım. İnanılmaz eşyalar çıkmadı mı ya? Bir şey diyeyim mi? Kaçınma gerçekten çok kırıkmış ha. Değerini bilememişiz. Kıymetini bilememişim. Meğerse o bir çiçekmiş. <laughs> Menekşeymiş, menekşe. Biliyor musunuz bunu? Ben bu karakterle nasıl yenemedim ya? Nasıl bir build yapıyordum da yenemedim acaba? Allah bilir. Oğlum çok rahatlatıcı şu an oyun, biliyor musun? Her şey patır kütür patır kütür hasar yiyor. Her topladığım malzeme başına böyle bam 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 sesler duyuyorum ya, çok zevkli. Güzel, bayağı malzeme topladık bu el ya. O ne diyorsun? Oha, ne oluyoruz, ne oluyoruz? Kanat, hoş geldin oğlum. Oğlum oradan bırakıyorum, buradan geliyorsun, hayırdır? Sağlık yenileme bir daha alacağım bu arada. Güzel bir sağlık yenilememiz olsun. Burada tekrar kanat alıyorum. Uf, çok iyi değil mi oğlum? Ne oluyoruz ya? Şu ikisini de alacağım bu arada. Çok paramı bitirmeyeyim hatta, ikisini de alacağım için. Cebimde kalsın. Oh, hızım geldi bak. Ne kadar hızlı hareket ediyorum. Kesmeye çalışacağım. Bilmiyorum kesebilir miyim ama. Kenarlarda malzeme biriktiriyorum. Çünkü bir anda malzemelerin içine atlayacağım. Boss'a bayağı bir hasar verdireceğim. Bak benim böyle gezmem bile boss'a hasar verdirtiyor, biliyor musun? Tamam, gayet iyi hasar verdirttik. yirmi saniye kaldı. Hemen yanına biraz girerek oynayalım. Öyle artık. Öldü. Güzel. Oğlum çok iyi, çok iyi, çok iyi. Of, çok iyi el gidiyor lan. Lan niye bu kadar iyi bir el lan? Ne oluyoruz? Bir şeyler ters gidiyor şu an herhalde. Yani bu kadar iyi olamaz bir el. Zırh gidiyor ama zırhımı götürmem ya. Manyak mısın? Bir ağaç öldüğünde taret çıkar. Oğlum yandan yandan bayağı vurabilir aslında ha. Alıyorum. Oğlum ne oluyoruz? Kaçınma. Kaçınmayı ver. Fullleyelim kaçınmayı da. Bunu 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 alıyorum. Düşman öldüğünde bilmem ne mermi gelsin. Yakın saldırı hasarı. Maksimum sağlık. Güzel. Maksimum sağlığımı biraz olsun bir de yükseltebilirsem var ya, bu build çok iyi olacak. İnanılmaz şeyler geldi oğlum. Hiç hayatımda görmediğim eşyalar geldi bu arada. Hiç çıkmaz normalde bu eşyalar. Tabii şans kasmadığım için normalde. Doğrudur. Bak mesela taretin biri geldi oraya. Oğlum ağaç kırınca taret geliyor. Oo, inanılmaz bir kombinasyon yaptık bu arada. Sağ bak, oraya bir taret daha kurdurttum. Böyle oynayabilirsek bayağı iyi olacak. Bak oraya bir taret daha geldi. Hop oraya bir taret daha kurdurttum. Oğlum ne oluyor? Çok iyi build. Çok iyi build. Bu ne böyle? Pasif olarak hasar kasıyor, biliyor musun? Bayağı iyi. Sağlık yenileme biraz... Sağlık yenilemek aslında bir sıkıntı yok ya. Şeylik bir sıkıntı var bizde şu anda.
Canlık bir sıkıntı var. Canın bu kadar düşük olması bize koyar. Tam yine güzel bir malzeme topladık. Geri dönüştür. Tam gel. Seni alacağım. Sen dur, cebimde kal. Hasardan bir tık kısıp can kasarım. Çok iyi çünkü. Benlik bir olay var mı? Benlik bir olay yok diye yorumluyorum burayı. Geçiyorum direkt. Şimdi her öldürdüğüm düşmanın içinden de mermi gibi bir şey fırlayacak. Oğlum çok iyi build ya. Oğlum, ne yaptık biz böyle? Bu kadar kırık bir build yaptıysanız bu arada Discord'da varız. Discord grubumuz var. Oraya gelirseniz, S S atarsanız bakarız baba. Ben de şaşırırım valla. Bu kadar iyi bir build'e karşı daha iyisini nasıl yapabilirsin ki? Daha iyi bir build yaparsanız atarsanız bakarız. Ben niye böyle riske girdim şu anda? Ölüyor gibi hissediyorum kendimi. Gerçi beni kim nasıl öldürecek bir fikrim yok ama bir sanki çok vuruyorsunuz gibi geldi bana. Normal mi? Tamam, ölmüyormuşuz oğlum, bana öyle geliyor. Görüyorsunuz mu neler oluyor ortalıklarda? Oğlum çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu daha fazla hıç mı? Ne diyorsun ya? Bu kadar da değil ya. Düşman hızı. Hadi düşman hızını düşürelim ya hadi. Hız kaçınma. Yok gerek yok ya. O kadar. Oha. Yok o bende yok ya. Olsaydı keşke. Keşke biraz yakabilseydim düşmanları. Onu da alırsam çok iyi olacaktı. Şöyle yapacağız. Devam. Kaçınmayı fullledik evet. Sopa gelmiş. Şunu dönüştüreceğim. Sopayı alacağım. Burada hani var mı benlik bir olay? Eksi beş mühendislik. Mühendislik bir olayım yok. Allah var şimdi. Ama mühendisliğimi de düşürmek istemiyorum. Şansım zaten gayet iyi. Çünkü taret çıkarıyoruz ya beyler. Taret de hani yandan yandan iki üç vuruyor. iki üç vuruyor. O çok iyi. Zırh gayet iyi bu arada. Hızım yirmi beşte. Tamam. Burada benlik bir olay var mı? Daha bakalım. kırk toplama veriyorsun. Hasar bir nebze olsun düşecekmiş. Yok düşmesin. kırk toplamada cebimizde kalsın mı yoksa? on dördüncü turdayım. Kalsın kalsın. O kadar kasamaz o. kırk toplama bize o kadar idare etmez ya. Şurada hemen bir taret oluşturalım. Yukarı çıkmışken. Gel baba, şurada da bir taret oluşturalım. İçinden bir şey çıkmasına gerek yok. En azından bir taret oluşsun. Sağlık yenilememi belki biraz daha yükseltebilirim. Bu arada neden bu kadar hasar yiyorum? Hiçbir fikrim yok. Normalde bu kadar yememem lazım. Görüyor musun ama olayı? İçine girince ne kadar fazla vurabiliyorum. Çünkü orada bayağı fazla malzeme var. Oğlum beş yüz otuz altı malzeme kasıyorum bir turda. Deli misin? Yine jetpack geliyor. Oğlum almayacağım seni, tamam mı? Almayacağım. Git buradan. Hüzünlü domates. Bak sağlık yenileme diyordum. Geldi, görüyor musun benim adamı? Helal olsun koçum. Gel buradan bir tane de sen gel. Var mısın oğlum benlik bir olay? Var mı benlik bir olay? Sopayı bir tık daha kuvvetlendirme olaylarım var. Burada hani bunu belki alabilirim. En kötü bunu alırım. Bir reroll atalım. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Bunu alıyorum. Devam. Birazcık iyi oynayacağız buralarda. Niye Azerbaycanlı oldum bir anda bilmiyorum. Birazcık iyi oynayacağız buraları. Kendimizi riske atmadan yandan yandan tıraş edeceğiz adamları. Böyle daireler çizeceğim. Çok fazla riske girmeden. Hem taretlerim oluşursa oyun bana dönecek zaten. Her yerden takır takır hasar geliyor. Bak şu adam malzeme ile birlikte kaçıyor etrafta. Onu belki alabilirsek iyi olacaktı. Pek mümkün olmadı alabilmek onu herhalde şu anlık. Sandık belki bir tık az çıkmış olabilir.
Bu roundluk. Yine güzel hayvan gibi malzeme yine kastık bu arada. Bu ne oğlum, manyak mısın? Nasıl itemler çıkıyor şöyle? Bu ne? Hayatımda görmedim şu itemi. Bir kere bile çıkmamıştır. Bir kere çıktı herhalde. O da Bratato'nun ikinci bölümü olabilir. Sen delisin ya. Böyle itemleri bana vermen manyaksın ya. Oyun bitiyor biliyorsun değil mi? <laughs> Hakaret edeceğim yani. Böyle bir şey olabilir mi? Bu kadar iyi bir silah çıkarabilir misin ya? Şunları da birleştirelim hadi. Hani bunu alalım. Bir tane free reload bu arada artık mantıklı bir olaya döndü. İlk baş mantıklı değildi o kadar ama mantıklılaştı. Bunu da alacağım. Roketler bir sekme verir diyor. Menzilli hasar, menzil, saldırı hızı. Yok baba, yaramaz o. Bir zırh daha alırım. Devam. Sanki hasarım bir yetmedi gibi hissediyorum şu anda. Bilmiyorum artık daha ne kadar hasar kasmamı istiyor oyun ama sanki bir tık yetmedi hasarım. Evet, taretlerimizi yandan yandan yine çıkarıyorum. Gördüğüm bütün ağaçlara gidip bir tane vuruyorum. Ölüyor zaten, tek atabiliyoruz ağaçlara. Hayvan gibi damage'imiz olduğu için. Hop, sakin. Sıkıntı yok, yine kaçtık. Bayağı bir malzeme dışarıda kaldı. O kötü. Bak üç, hayır bir canla başlamam. O kadar değil. Sağlık yenileme, maksimum sağlık. Gel baba. Bunu gel, bunu gel. Var mı? Bu çok iyiydi. Bunu alacağım. Çünkü dodge'ladığında bayağı bir vurursun diyor. Biz zaten dodge'layabiliyoruz. Öyle skill'lerimiz var. Bir tane de sopa gelmiş. Tadından yenmez. Tam yüz canım var. Sağlık yenilemem çok iyi. Hasarım güzel. Vuruyorum en azından. Hissederler vurduğumu. Niye bu kadar fazla yumurta var etrafta oğlum? Çünkü bu tur boss gelmiş. Evet. Bu boss'u kesmeye çalışır mıyım bilmiyorum. Çünkü çok tehlikeli bir ortam var şu anda. Görüyor musunuz bilmiyorum ama ölüp gideriz valla. Çok tehlikeli bir ortam var. Ölüyorum. Yapma! Oğlum bir saniye kalmıştı. Ay tansiyonum düşecek artık, <laughs> yeter. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum bir saniye kalmıştı. Bir saniye vardı. Ama kara sular inmeye başladı yani. Kafamdan aşağı böyle kaynar sular indi ya. Bak bu olay canımı çok sıktı. Ya böyle olmaması gerekiyordu. Ya of ya, of ya. Olmadı. Beceremedik. Yine mi? Yine beceremedik. Yani artık becerdiğim bir video atmak isterdim. Bir saniye kala ya. Bir saniye kala ciddi olamazsın ya. Çok büyük şanssızlık oldu. Acayip şanssızlık oldu. El de gitti. Lan bir tur daha yaşasam diğer tur gerçekten farm yani. on dokuz direkt farm eli. yirmi zaten kaçar, kaçardım yani ben. Bossları öldürmeye çalışmazdım. Win alırdık. Ya nasıl olabilir böyle bir şey ya? Allah kahretsin ya. Neyse. Bugünkü videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Her gün video atmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Arada bir atamazsam demek ki oyun girmemişimdir o gün. Onu anlayabilirsiniz. Bay bay. Hoşça kal.